Merhabalar Hilal Hanım, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Dilerseniz şuradan başlayalım. Nasıl bir mağduriyet vardı ortada? Kimler ne talep ediyor ve kademeli emeklilikten kimler nasıl faydalanabilecek?
Evet, ülkemizdeki emeklilik kıstasları ile ilgili sizin giriş tarihiniz otomatik olarak hem süreyi hem yaşı belirleyen 3 ayrı dönem olarak belirleniyor. 8 Eylül 99'dan önce EYT dediğimiz yaş kriteri de kaldırılınca onlar Mart ayında emekliliklerine çoğu vatandaşımız erişmişti. Ama 8 Eylül 99'dan bir gün sonrasında, yani 9 Eylül 99 tarihinde işe girdiyseniz otomatik olarak buradaki yaş kriteri kalkmamış oldu ve de süre olarak 17 yıl ileriye attı. Yaşla ilgili de onlarda 58 yaş kadınlarda, 60 yaş erkeklerde olmak üzere yaş kriteri halen devamında. 2008 sonrasında ise
Yani bir gün 17 yıl fark ettirebiliyor. Ciddi bir mağduriyetten bahsediyoruz burada.
doğru. Burada EYT düzenlemesiyle ilgili geçmiş dönemde, yani 99 depremiyle bir yasa gelmişti. EYT ile emeklilikte yaşa takılanlar kendi NİK isimlerini oluşturdular, dernekler kurdular. Hatta ve hatta bir sonraki depremle de maalesef öyle bir depremde geldi, bir depremde gitti diyebiliriz. Ve sonrasında ise 9 Eylül 99'dan işe giren, sonrasında işe girenlerle alakalı 17 yıla varan yaşlarla ilgili bir süre olarak ileriye atıldı. Bununla alakalı birçok sivil toplum örgütü kuruldu. Bunlar kendi işlerinde federasyonlar kurdular ve hak talep ettiler. Çünkü bir gün veya bir ayla tamamen buradaki süreyi kaçırıp 17 yıl boyunca daha devam eden ve ileri yaşlarda emeklilikle alakalı hak talep, haklı olaraktan hak talep ediyorlar. Bununla ilgili bir düzenleme istiyorlar. Bu düzenlemenin içeriğine bakıldığı takdirde EYT sürecinde kadında 38, erkekte 43 yaş üzerinden değerlendiriliyordu. Bununla ilgili buradaki kademe isteyenler hemen emekli istemiyor. Bunun altını kalın puntolarla çizmek lazım. Onlar biraz daha hakkaniyetli bir şekilde bununla ilgili yaşlarda düzenlemeler talep ediyorlar. Prim günlerine bakıldığı takdirde ise eski, yani şu anki uygulamada 2000 ile 2008 arasında 7000 gün, 2008 sonrasında 7200 günler var.
Hı hı.
Onların istediği ise nedir burada? Prim günleriyle alakalı 6250 ile 6925 gün arasında prim günü de emeklilik talep ediyorlar ama en azından yaşla ilgili bir iyileştirme talep ediyorlar.
Hı hı.
Kadında 43, erkekte 45'ten başlayarak burada işte 49 ve 51'lere kadar varan bir talepleri mevcut. Buradaki talepleri kısmen haklılar. Çünkü sosyal güvenlik ve anayasada eşitlik ilkesi varsa dolayısıyla onlara da buna benzer bir düzenleme getirilebilir. Ama şu anda hükümet kanadının bununla alakalı bir çalışması olduğu veya bir kulis haberinin olduğunu işin açıkçası bilemiyoruz. Ama buradaki önceki EYT ile ilgili tam 20 yıllık bir süreç yer almıştı. Orta ve uzun vadede olabilir mi? Olabilir tabii ki. Neden olmasın? Çünkü burada ki yaşlar ileriye gidince orada çalışmak isteyen hem kadın hem erkek olsun işte gidip kapı kapı iş aradığı takdirde sen yaşlısın diye onlara iş verilmiyor. Dolayısıyla ülkede ekonomi, kendi aile ekonomileri bunlarla ilgili birçok riski de karşı karşıya kalmış oluyorlar. Başka ne yapılabilir? Çeşitli alternatifler de olabilir bununla. Dünyadaki emeklilik sistemlerine bakılınca 67'ye varan yaş sistemleri de var.
Hı hı.
Ama bununla ilgili işte daha buradaki yaşları biraz daha esnetip öncesinde bir emeklilik olabilir. Öncesinde hak ettiği maaşın daha düşük oranda verilmesiyle ilgili bir seçenek sunulabilir. Devamında yaşı ilerledikçe yıllar itibariyle buradaki maaşlarını da yavaş yavaş yükselterekten reel yaş emekliliği geldiği zaman oradaki gerçek maaşına kavuşması gibi alternatif de olabilir. EYT üzerinden bakıldığı zaman EYT'de ilk etapta 2 milyon 200 bin kişi, devamında 4 milyon 900 bin kişi emekliliği peyderpey oluyor. Bunlarla ilgili bunlar zaten çoğunluğu sistemden ayrılıp da gidip evde kendileri emeklilikle ilgili tadını çıkarmıyorlar. Onlar yine sistemin içerisinde kalıp sosyal güvenlik destek primi üzerinden yine prim ödeyerekten hem Sosyal Güvenlik Kurumu'na hem Maliye Bakanlığı üzerinden vergi kıstasına ve yine aynı şekilde sistemde destek oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bizim sadece Buradaki kademeli emekliliğin dışında farklı sorunlarımız da var. Bunlarla ilgili de sivil toplum örgütleri kuruldu. İşte en basitinden staj ve çırakların talepleri var. Keza yine 2000, 2001, 2002'de bulunan asker ve polislerimizin sivil okul borçlanmasıyla ilgili talepleri var. İşte kademeli emeklilik dedik. Şu an sizlerle izleyicilerimizle bunu değerlendiriyoruz. Bağkur tescil mağdurları var. Özellikle 2000 sonrasında bir KHK ile, yani 619 sayılı KHK'ya takılıp geriye dönük olarak esnaf ve vergi mükellefiyetlerini ispat etseler bile onlar maalesef yasadan kaynaklı olaraktan bunları borçlanıp da emekli olamıyorlar. Keza yine şu an 7500 lira gibi maaşları, emekli maaşlarını konuşuyoruz. Bunun temel sebebi ise geçtiğimiz dönemlerde çıkarılan aylık bağlanma oranlarıyla ilgili yine bir düzenlemeye ihtiyaç var. İşin doğrusu tüm hem çalışma hayatını ilgilendiren iş hukuku, keza sosyal güvenlikle alakalı bütün yasalarımızı, düzenlemelerimizi tekrardan masaya yatırıp tek tek bir cerrah edasıyla ince bir şekilde yeniden düzenlenmesi gerekli.
Hı hı. Yani o zaman 8 Eylül 1999 tarihi kalmayacak. Tamamen yaş odaklı bir sisteme dönmüş olacağız. Doğru mu anlıyoruz?
Evet, zaten 8 Eylül 99'dan önce işe girenlerle ilgili Mart ayında çıkan yasa doğrultusunda onlar haklarına kavuştular. Ha burada sadece işte süre dediğimiz 25 yıl erkeklerde, 20 yıl kadınlarda, prim günü de 5000 ile 5975 gün arasında. Bu iki kıstastan bir tanesinde eksiklik varsa onları tamamladığı takdirde onlar da peyderpey emekli olacaklar. Ha buradaki sürece bakıldığı zaman önümüzdeki 3 ya da 5 yıl içerisinde 8 Eylül 99'dan önce işe girenlerin tamamı emekli olmuş olacak. Şu an sahada 8 Eylül 99'dan sonra dediğimiz 9 Eylül 99'dan itibaren işe girişleri olan vatandaşlarımız var.
Hı hı. Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz sosyal güvenlik uzmanı Emin Yılmaz yayına katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Biz de güzel bir gün diliyoruz size. Bu arada işçi ve Bağkur emeklilerine ilave zam seçeneğiyle ilgili bir soruya AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler